Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet hanımlar, güzel bir yazmam var yine, mavi ve pembe renkleri ağırlık olan hoş bir yazmam var. Şöyle tam pembem kalmadı kızlar, şu rengim bir tık koyusuyla ben model çıkaracağım sizlere. İnşallah güzel parlamaz, güzel bir video olur. Çok da güzel bir model çıkardım. Çok ağır, çok hoş bir tam çeyizlik bir model oldu. Hemen bir tane mavi çıkardım. Ben ikinciyi bekleyemedim sizlerle paylaşmak için. Bir tane mavisini çıkardım şu şekilde. İkinci pembeyle de sizlerle birlikte tamamlayacağız kızlar. Yazmamızın üzerinde de gerçekten çok güzel oluyor. Yani şu an ütüsüz ütüsüz bile böyle kendini gösteren bir model oldu. Sizler de inşallah beğenirsiniz. Elimden geldiği kadar sizlere de en güzel haliyle anlatmaya çalışacağım hanımlar. Hemen yazmamı toparlayacağım ve oyamızın yapımına sizlerle birlikte geçeceğiz. İki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. Şöyle ben iki zincirle yapıyorum. Yazmamızın ilk köşesinden girdik. Şimdi şu ilk başı bir göstereyim ben size kızlar. Şurası ilk başlangıç. 4 zincir çekerek başlıyoruz. İlk tığ battığımızdan girip ipimizi sabitledik. Şöyle 4 tane zincir çekiyoruz. Yani şurayı 4 zincir farz edin kızlar. 4 zincir çektim. Tığımı ipimi 2 kere aldım. 2 tığ battısı bırakıyorum. Üçüncüsünden girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Yani 4 zincir çekerek başlıyoruz. Çok sıkı çektiğimiz zaman da bu trabzanları birazcık gevşek çekin kızlar. Böyle şöyle biraz sündürerek çekin ki uzun trabzan olsun. Modelimiz daha güzel dursun. Bir zincir çektim. İlmeğimi hafif uzattım. Yaptığım trabzanın altından girdim. İlmek aldım. Tığımın üzerine 2 oldu. Girdim alttan ilmek aldım, 3 oldu. Girdim alttan ilmek aldım, 4 oldu. Girdim alttan ilmek aldım, 5 oldu. Girdim alttan ilmek aldım, 6 oldu. 7, 8, 9, 10. 10 tane tığımın üzerine şöyle ilmeğimi aldım. Şimdi bunu çekerken kızlar şöyle iki parmağımızla bu ilmekleri sıkıştıralım. İki parmağımızın arasına alalım. Şu şekilde. Daha sonra hepsini birden çektim, kapattım. Bırakmayalım kızlar bunu. 1, 2, 3, 4, 5. Bırakmayalım dedim, ipim bitti. 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Bakın böyle tuttuğumuz zaman ip ilmeklerimiz dönmüyor. Daha güzel duruyor hanımlar. Oyamın tersini döndürüyorum. Şöyle şu aradan iki motifimin ortasından girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Oyamın düzünü döndürdüm. 8 zincirle yaptığım yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Onuncusunu şu tam şurayı birazcık yakınlaştırayım. Şu tam kapattığımız ince bir ilmek var hanımlar. Bakın şurada tek tel bir ilmek var. Onuncusunu oradan alıp sık iğne ile kapatalım ki şurası motiflerimiz daha sivri, daha muntazam dursun. Tekrar hiç boşluk bırakmadan bir zincir çekiyoruz. İpimi yine iki defa aldım. İki tığ battısı bıraktım. Üçüncüsünden girdim. Bakın şöyle birazcık sündürerek yapalım kızlar. Gevşek yapalım bu trabzanımızı. Yukarıya doğru biraz uzun olsun. Bir zincir çektim. Tekrar ilmeğimi uzattım. Alttan girdim. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 alamadım. 10. 10 tane ilmek aldım yine. İlmeklerimi şöyle iki parmağımla sıkıştırıyorum, tutuyorum. Hepsini birden çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Tekrar oyamın tersini döndürüp bir önceki motifle tam şu ortadan aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar döndürdüm. Yaptığım yuvama girdim, kapattım. Şimdi bu şekilde istediğiniz kadar ara verebilirsiniz kızlar. Tercih size kalmış. Ben biraz bayağı bir yapmıştım. Şimdi sizlerle şu modelimizin zeminini hazırlamaya başlayacağız. Bunun için ben kalem kullandım kızlar. İlmeklerim eşit boyda olsun diye normal bildiğiniz evlerimizde bulunan, özellikle öğrencisi olan arkadaşlarımız rahatlıkla bulabilir. Girdim, kapattım, bir zincir çektim. Şöyle ilmeğimi şuradan takarsam daha kolay çıkar. İlmeğimi taktım tığımın üzerine. Özür dilerim, kalemimin üzerine. Aynı yuvaya girdim, ilmek aldım, kapattım, üzerine bir zincir çektim. Üzerine zincir çekmeyi mutlaka unutmayın kızlar, mutlaka çekin. Çünkü motifleri yaparken o ilmekler sökülebilir. Bak üzerine bir tane daha zincir çekiyorum. Bakın ilmeğimi taktım, girdim aradan, ilmeğimi aldım, kapattım, bir zincir çektim. Taktım, girdim aradan, ilmeğimi aldım, kapattım, bir zincir çektim, taktım. 2, 4 oldu. Toplam 8 tane yapacağız. 8 tane ilmek yapacağız. Taktım. Bakın. 2, 4, 6, 7. Sonuncu ilmeğimi de yapıyorum. 8. 8 tane tığımın kalemimin üzerine 8 tane ilmeğimi aldım. Şimdi aynı yuvaya giriyorum. Kendime ilmek çıkardım. Kapattım. Bunu da bu tarafa geçmeden yine şu ilmeklerimizi, topladığımız ilmekleri kapattığımız tek tel bir yuva var. Minik bir şey kızlar.
Tek tel o kapattığımız tepeden girip sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Şunlar kıvrılmasın diye yapıyoruz. Yani bunu yukarıdan çekmiş oluyoruz. Yukarı doğru sündürmüş oluyoruz. Hemen ipimi yine iki defa aldım. İki tığ battısı bıraktım. Üçüncüsünden girdim. Şöyle uzunlamasına bakın. Çok gevşek uzun trabzan yaptım yine dörtlü. Bir tane zincir çektim. Tekrar tığımın üzerinde birinci ilmeğim girdim. İkinci ilmeğim 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane yine ilmek aldım. Şöyle bütün ilmeklerimi parmağımın arasında sıkıştırdım. Kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. Bir önceki motifimin yine şu aradan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Tekrar döndürdüm oyamı. 8 zincirle yaptığım yuvama giriyorum. Yine 9 tane sık iğnesi yapacağız. 2 3 4 5 6 7 8 9. 10.sunu şu tepedeki ilmeklerimi toparladım. Tek tel bir yuva var. Minik bir ilmek. Oradan girdim, kapattım. Şimdi yazmamızın dört tarafını dolandık. Modelimiz bitti. Başlangıçta nasıl 4 zincir ya da 5 zincir elinize göre ayarlayın. Zincir çekip başladıysak burada da yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekelim. Oyamız kasmasın. Bir sonraki tığ battısından girip sık iğne ile kapatıyorum. Yani yazmanın uç kısmına son köşeden girdim, sık iğne ile kapattım. İpimi kesiyorum ve oyamızı tamamlıyoruz. Alt kısmımız yazmamızın çimen kısmı bu şekilde devam edip gidiyor hanımlar. Şöyle bir ekran resmi ayarlayacağım ben sizler için. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi pembemi alıyorum. Dediğim gibi pembem biraz koyu. İnşallah güzel bir ekran olur parlamadan. Hemen tığ ipimi sabitledim. Kalemimden ilmeklerimi çıkarıyorum. İlmeklerimiz sökülmez kızlar. Sadece ya döner ya kıvrılır. Ama şu birer zincir üzerine çektiğiniz için ilmeklerimiz sökülmez. Bu konuda rahat olun. Şimdi 1, 2 ilmekler dönerse düzeltin hanımlar. 2 tane ilmeğimi aldım.
Sık iğne ile kapattım. Aynı yuvaya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Aynı yuvaya bir tane daha sık iğne yaptım. Bir tanesini kapattım, iki tane daha sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Tığımın üzerindeki birinci ilmeğim. Hatta ben bunu kulak çöpüyle yapayım, daha güzel dursun. Şimdi kızlar, bazı arkadaşlarımız fıstık yapmakta zorlanıyoruz diyorlar. Ben bunu unutmadıkça, her aklıma geldikçe gösteriyorum. Şöyle normal kulak çöpümüz. Şu bir tarafının pamuğu denk gelen. Pamuğu çıkarmayın kızlar. Çıkarırsanız şu pamuğun altında pamuğu tutan tır tırlı bir kısım var. Buradan ilmekleri çıkarırken çok zorlanırsınız. O yüzden direkt pamuğunu oradan kesin atın. Çünkü orası bizim işimize yaramıyor. Sadece şu kısım ihtiyacımız olan şurası bizim. Şimdi hemen yine bakın 8 zincirimi çektim. Tığımdaki ilmeğimi kulak çöpüme taktım. Bundan sonrası sizin için çok kolay olur. Girdim alttan, çünkü tepeye sıyrılma gibi bir ihtimal olmayacak. İlmeğimi aldım. Zincir çekmeyeceğiz kızlar bunun üzerine. Direkt takıyorum bakın. 2 oldu. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, taktım, 3 oldu. Bakın. Girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, taktım, 4 oldu. 5, 6, 7, bakın 8, 9, 10, 11. Gayet kolay olacak kızlar. 12. Bu şekilde hem fıstıklarınızın boyu eşit olur. 13, 14, 15, hem de yapmanız çok kolay olur. 16. 16 tane tığımın üzerine, özür dilerim, kulak çöpümün üzerine 16 tane ilmeğimi aldım. Şu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın. Şöyle bu ilmeklerimizin hepsini şu iki parmağımızın arasına tutuyoruz. Şuraya çekmeyin kızlar. Parmağınıza sardığınız ipi çekmeyin. Yani gevşek dursun. Çekerseniz sökülür. Şöyle gevşek bırakın. İki parmağımızın içerisine aldık. Yavaşça kulak çöpümden bakın ilmeklerimi çıkardım. Bakın boru halinde bakın ilmeklerimin avucumun içinde duruyor. Şimdi bunları telini kaçırmadan tığıma hepsini Taktım. Evet. Bakın hepsini taktım tığıma. Şu şekilde. Şimdi hiç boşluk bırakmadan tığıma ipimi alıyorum. Hepsini birden çektim, kapattım. Gördünüz mü? Bu kadar kolay oldu. Yani fıstık yapamıyoruz diye artık gerçekten üzülmeyin. Şu ilmeğimizin dönmemesine dikkat edin. Bakın şöyle kıvrılmasın. Şurayı düzelteyim tepesinden. Çünkü bıraktım elimden birkaç kez. Döndürdüm. Bakın aynı ilmeğim, iki ilmeğimin arasını yuva yapmıştım. Girdim. Sık iğne ile kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Şu başlangıçta dibine bir tane daha sık iğne yapmıştık. Hemen o sık iğnemizin bakın yanındaki değil, şu dibindeki döndüğümüz değil, onun bir önceki, yani birinci sık iğnemiz. Giriyorum. Kapattım. Bir zincir çektim, döndürdüm oyamı. Bu tepeye 16 zincirle yaptığım yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17 ya da hadi 18 tane şöyle tepesine sık iğne yaptım. Aynı yuvama ilmeklerimin iki ilmeğin içerisine bakın şuradan girdim. Sık iğne ile kapattım kızlar, bakın. Gerçekten çok güzel oldu. Yani hiç kimse bunun tığ oyası olduğuna inanmaz diyebilirim. 1 2 zincir çektim. Tekrar bakın ilmeklerimiz dönebilir. Bu dönen ilmekleri şöyle tığımızdan düzeltelim kızlar. Girdim, kapattım. Tekrar yanına 1 2 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim. Yine kulak çöpüme takıyorum. Yani normalde hani fıstık oyası yapan arkadaşlarımız bunu tığla yaparlar. Ama yapamayan ve fıstık oyasını benim gibi çok seven arkadaşlarıma hani elimden geldiği kadarıyla gerçekten yapmanızı istiyorum. Çünkü ben de çok seviyorum fıstık oyalarını. O yüzden ne kadar pratik yaptırabilirim, ne kadar pratik sizlere gösterebilirim diye uğraşıyorum. Ama bu şekilde yaparsanız yani yapamayanınız sanmıyorum ki kalacak. 2, 4. Herkes bu şekilde yapacak diye düşünüyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, son olarak 16. Yine 16 tane ilmeğimi taktım çöpümün üzerine. Şimdi şu parmağımıza doladığımızı gevşek bırakıyoruz kızlar. Şöyle çekersek sökülür hepsi. Gevşek bıraktık. Hepsini iki parmağımla sıkıştırıyorum avucumun içerisine. Şöyle yavaşça döndürerek bakın. İlmeklerimin hepsini çıkardım. Kulak çöpümü attım. Bakın. Şöyle net göstereyim. Bakın içerisinde iki parmağımın arasında boru şeklinde duruyor. Hepsini birden şöyle tığıma taktım. Gördünüz mü kızlar? Hiçbirisi arada kalmadı. Hepsini çektim. Tepede kapattım. Hemen şu dönen ilmeğimi düzelttim. Girdim yuvama. Sık iğne ile kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 zincir çektim. Döndürdüm oyamı. Şuradaki hemen ikinci sık iğneme giriyorum. Kapattım. Tekrar bir zincir çektim. Döndürdüm oyamı. Yuvamın içerisine girip 18 tane sık iğnesi yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane sık iğnemi yaptım. Yeşil ilmek yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çekiyorum. Bakın bunları yaparken ilmeklerimiz dönebilir. Ama asla sökülmez kızlar. Bakın sadece kıvrılır. Bunu da oyamızı yaparken tığımızla düzeltip ilmeklerimizi alabiliriz. Bakın. Girdim, kapattım. Şimdi bu şekilde oyamızı tamamlayacağız kızlar. Ben hemen iki tanesini yaptım. İkisini de yapıp geliyorum. Evet kızlar, ben tamamladım. Son iki tane fıstıklarımı da tamamladım, motiflerimi. Güzel oldu gerçekten. Şöyle bir ekran görüntüsü ayarlayalım.
Evet. Tamamladım. İplerimi de kopardım. Gerçekten çok şahane oldu. Yani fıstık oyası yapamayan arkadaşlarım için de elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştım. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir de modellerimizi sosyal medya hesaplarınızda, Facebook hesaplarınızda paylaşırsanız sizlerin sayesinde de birçok arkadaşımıza ulaşmış olur. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.